Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. 26 Ocak 1 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili kovalar, haftanın ilk günü 26 Ocak akşam saatlerinden itibaren Ay Boğa burcuna geçecek ve ilk 3 gün Ay Boğa burcunda ilerlerken bu hafta daha çok eviniz, yaşadığınız yer, ofisiniz veya ailenizle ilgili konular daha fazla gündeminizde olabilir. Evde daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Evle ilgilenebilirsiniz veya aile üyeleriyle ilgili konular sizi meşgul edebilir. Annenize zaman ayırabilirsiniz, onunla görüşebilirsiniz. Evde bazı toplantılar düzenleyebilirsiniz sevgili kovalar. Bu hafta Venüs Balık burcuna geçiyor ayın 27'sinde. 20 Şubat'a kadar Balık burcunda kalacak. Sizin para evinizde olacak. Dolayısıyla Venüs burada size şanslar getirecek. Venüs Balık burcunda bulunmayı sever. Burada o şanslı enerjilerini, verimli enerjilerini daha rahat ortaya çıkarır. Yani parasal kaynaklarınızda biraz artış olabilir bu dönemde. Çalıştığınız işlerden daha fazla gelir elde edebilirsiniz veya yeni iş imkanları, gelir imkanları karşınıza çıkabilir. Maddi desteğe ihtiyacınız varsa daha rahat bulabilirsiniz. Bazı alışverişler yapmanız da söz konusu. Burada özellikle Venüs'ün temsil ettiği güzellik, estetikle ilgili konular, bazı değerli ürünler, bu tarz alışverişler de yapabilirsiniz. Ancak Merkür'ün retro olduğunu da unutmayalım. Merkür şu sıralarda retro harekette. Dolayısıyla çok önemli pahalı alışverişler yapmak istiyorsanız özellikle biraz daha temkinli hareket etmelisiniz. Bu dönemde araştırma yapabilirsiniz, kararlar verebilirsiniz ama retrodan sonra aslında böyle bir alışverişi yapmak daha doğru olabilir. Ayın 29'undan itibaren Ay İkizlere geçecek. Ay İkizler'de sizin sosyal hayatınızı oldukça hareketlendiriyor. İletişimin yoğun olduğu bir gün olabilir. Beklediğiniz bazı haberler gelebilir. Özellikle eski bir arkadaşınız, eski bir flörtünüz olabilir, bir arkadaşınız olabilir. Onunla ilgili ilginç haberler gelebilir örneğin. Daha önceden gitmiş olduğunuz bir yere tekrar gidebilirsiniz. Eğitimle ilgili yarım kalmış bir iş, bir eğitim, bir kurs, bir iş projesi gündeme gelebilir. Ayın 30'undan sonra Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Hafta sonu biraz daha böyle birikmiş işlerle ilgilenmeniz gerekebilir. Yani bu hafta sonu dinlenmek, eğlenmek değil, işlerle ilgilenmeniz gereken bir hafta sonu olabilir sevgili kovalar. Ama bunu yaparken de çevrenizden, ailenizden destekler bulmanız mümkün olacak. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz